Mühendis Adayı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. KPSS Tarih Hedef 27'de 27 serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bu serimizde de arkadaşlar 34 tane güzel soru var. Bu sefer arkadaşlar şıklı sorular da ekledim. Önceki sorularda direkt cevabı yazmıştık. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Tarih öğretmeni İnci Hanım öğrencilerinden ilk Türk devletlerindeki toplumsal yapının unsurlarını küçükten büyüğe doğru sıralamasını istemiş. Öğrenciler şu cevapları vermiştir. Bu öğrencilerden hangisi doğru cevabı vermiş diye sormuş arkadaşlar. Burada Ali'nin cevabı Oguş, Uruk, Boy, Budun, Meryem, Oguş, Boy, Uruk, Bodun, Ramiz, Bodun, Boy, Uruk, Oguş, İpek, Oguş, Uruk, Boy, Budun, Ahmet de Uruk, Oguş, Boy, Budun cevabını vermiş. Doğru cevabı veren kişi Ali arkadaşlar. İlk Türk devletlerindeki toplumsal yapı unsurları küçükten büyüğe doğru ilk önce Oguş, sonra Uruk, sonra Boy ve sonra da Bodun arkadaşlar. İlk Türk devletlerindeki toplumsal yapının küçükten büyüğe doğru sıralaması arkadaşlar bu şekilde. Ben bunu arkadaşlar sınavda bekliyorum. Lisans olabilir, orta öğretim veya ön lisansta gelebilir arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Bunları bilirsek sizin için büyük bir avantaj olur. Sınavda gelirse rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İkinci sorumuz, Mısır Abbasiler döneminde merkezden atanan valilerce yönetiliyordu. Halifelerin otoritesi zayıfladığı ve Abbasilerin parçalanma sürecine girdiği sırada Mısır'da vali olan Türk kökenli Ahmet 868 yılında burada devletini kurdu. Daha sonra Mısır'da yine bir Abbasi valisi olan Muhammed tarafından 2. Türk Devleti 935 yılında kuruldu. Sözü edilen bu devletler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Türk kökenli Ahmet tarafından 868 yılında kurulan devlet Tolunoğulları arkadaşlar. Yine Abbas valisi olan Muhammed tarafından 935 yılında kurulan devlet İhşidiler arkadaşlar. Bu da önemli ve güzel bir soru. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk düzenli ordu teşkilatının temelini oluşturan birlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Cevabımız arkadaşlar Yaya ve Müsellemler Orhan Gazi döneminde kuruluyor arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz, Osmanlı Sarayı'nda kapıkulu askerleri dahil sarayın dış hizmetlilerin bulunduğu bölüm aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Cevabımız arkadaşlar Birun. Beşinci sorumuz, gelişmeler hangi padişahın döneminde gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. İsveç Kralı 12. Şarl'ın Osmanlı Devleti'ne sığınması, Mora Yarımadası'nın 1715'te Venedik'ten geri alınması, 28 Mehmet Çelebi'nin Paris'e elçi olarak gönderilmesi hangi padişah döneminde? 3. Ahmet döneminde arkadaşlar. Burada sınavda çıkan bir bilgi, 28 Mehmet Çelebi Paris'e elçi olarak gönderiliyor. Paris'e elçi olarak gönderilen kimdir diye sormuşlar daha önce. 28 Mehmet Çelebi arkadaşlar. Altıncı sorumuz, Karlofça Antlaşması'nı takip eden 200 yıl boyunca Osmanlı Devleti toprak kayıplarındaki artışı önlemek amacıyla dönemin büyük devletlerinin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarından faydalanarak uluslararası planda bir denge politikası izlemeye başlamıştır. Aşağıdakilerin hangisinde bu politikanın uygulandığı söylenemez diye sormuş. Arkadaşlar denge politikası ilk kez Fransa'nın işgali, Mısır işgali karşısında uygulanıyor. Ayrıyetten Kırım Savaşı'nda 77-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nda ve 68-74 Osmanlı-Rus Savaşı'nda denge politikası uygulanıyor. Ama arkadaşlar Prut Savaşı'nda denge politikasının uygulandığı söylenemez. Çünkü zaten Osmanlı Prut Savaşı'nı rahat bir şekilde Rusya'ya karşı kazanıyor. Ve arkadaşlar Prut Savaşı'ndaki zaferle Osmanlı'nın kaybedilen toprakları geri alma ümidi yeşeriyor arkadaşlar. Prut zaferiyle birlikte. 7. sorumuz, Osmanlı Devleti'nde esnafı denetleyen, üretimin kaliteli yapılıp yapılmadığını ve belirlenen fiyatlara uyulup uyulmadığını kontrol eden görevli muhtesip arkadaşlar. Bu da önemli ve güzel bir soru. 8. sorumuz, Sivas Kongresi'nde alınan kararlar içerisinde milli mücadelenin sesini duyuracak bir gazetenin yayımlanması da vardı. Bu doğrultuda yayım hayatına 14 Eylül 1919'da başlayan ve 3 yıl süreyle yayımlanan gazete aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Cevabımız arkadaşlar İrade-i Milliye gazetesi. 9. sorumuz, Mustafa Kemal ikinci kez çok partili hayata geçiş denemesi yapılması amacıyla 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını desteklemiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu desteğin gerekçelerinden biri değildir diye sormuş. Arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu kimdi? Ali Fethi Okyar'dı. Bunu bilelim. Okyar.
A şıkkı 1929 dünya ekonomik krizinin yarattığı toplumsal huzursuzluğu gidermek bu gerekçelerinden biri. B. Türkiye'nin uluslararası alandaki itibarını arttırmak tabii ki var. C. Liberalizmi savunanların örgütlenmesinin yolunu kapatmak. Arkadaşlar yolunu kapatmak istese zaten Cumhuriyet Fırkası'nın, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını desteklemez. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. İnkılaplarla yerleştiğine inandığı rejimi demokratikleştirmek gerekçelerinden biri. Hükümetin icraatlarının denetlenmesini sağlamak da gerekçelerinden biri. Cevabımız C seçeneği. 10. soru ilkelerden bir soru. Atatürk, bizim halkımızın çıkarları birbirinden farklı sınıf halinde değil, aksine varlıkları ve çalışmalarının sonuçları birbirine lazım olan sınıflardan ibarettir. Bu dakikada dinleyenlerim çiftçilerdir, sanatkarlardır, tüccarlardır ve işçilerdir. Bunların hangisi bir diğerine karşı olabilir? Çiftçinin sanatkara, sanatkarın çiftçiye ve çiftçinin tüccara ve bunların hepsine birbirine ve işçiye muhtaç olduğunu kim inkar edebilir demiştir. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisini vurguladığı savunulabilir diyor arkadaşlar. Zaten ilk de ne diyor? Halkımızdan bahsediyor. Cevabımız halkçılık arkadaşlar. 11. soru. 9 Şubat 1934'te Balkan Antantı Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında imzalandı. Balkan Antantı'yla ilgili devletler sınırlarını karşılıklı olarak garanti ettikleri gibi birbirlerine danışmadan herhangi bir Balkan devletiyle siyasi anlaşma yapmayı taahhüt etmemişlerdi. Balkan devletlerinin böyle bir koşulu kabul etmelerinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Burada Balkan Antantı'nı imzalayan devletleri bilelim arkadaşlar. Kimdi bunlar? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arkadaşlar. Balkan Antantı'nda olmayan devletler Bulgaristan ve Arnavutluk arkadaşlar. Arnavutluk İtalya baskısından dolayı Balkan Antantı'na girmiyor arkadaşlar. Bulgaristan'da sınır anlaşmazlıklarından dolayı. Şıklara bakalım. A. Revizyonist devletlerin yani mihver devletlerin, kimdi bu mihver devletler? Almanya, İtalya ve Japonya. Bunların Balkanlarda etkili olmasını önemlemek. Direkt zaten cevabımız çıktı. A seçeneği arkadaşlar.
2022 KPSS'de de arkadaşlar bu Almanya, İtalya ve Japonya ile ilgili soru gelmişti. Soru hani Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya savaş açıp İkinci Dünya Savaşı'nda yanında yer alan devletleri sormuştu. Cevap İtalya ve Japonya'ydı arkadaşlar. 12. sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde Birinci Dünya Savaşı sonucunda imzalanan anlaşma ve bu anlaşmanın yapıldığı devlet eşleştirmesi yanlış verilmiştir diye sormuş. Versay Anlaşması Almanya ile doğru. Trianon Anlaşması arkadaşlar İtalya ile değil Macaristan'la imzalanmıştı. Neuilly Anlaşması Bulgaristan'la, Sevr Osmanlı'yla ve Saint Germain'de Avusturya ile imzalanmıştı. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. 13. soru. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Mihver devletlerinin kaybetmesiyle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı dünya siyasetinde yeni bir dönemin başlamasına yol açmıştır. Savaşın sona ermesiyle yeni dünya düzenini kurmak için çeşitli konferanslar ve toplantılar yapılarak savaşı kaybeden devletlerle imzalanacak barış anlaşmalarının temel şartları ve yöntemleri belirlenmiştir. Müttefik devletlerin Almanya ve İtalya ile imzalanacak anlaşmaların koşullarını belirlediği toplantı aşağıdakilerden hangisi diye sormuş arkadaşlar. Cevabımız Potsdam Konferansı. Bu da çok çok önemli bir soru arkadaşlar. Sınavda gelebilir. 14. sorumuz, İkinci Dünya Savaşı sonrasında uluslararası ilişkilerde Doğu ve Batı bloku olmak üzere iki kutuplu bir yapı oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Batı blokunda ortaya çıkan bir gelişme değildir diyor arkadaşlar. NATO yani Kuzey Atlantik Paktı, Truman Doktrini, Avrupa Konseyi ve Marshall Planı arkadaşlar Batı blokunda ortaya çıkan bir gelişme ama Komekon arkadaşlar Doğu blokunda ortaya çıkan bir gelişme. Komünizmden aklınıza gelsin. Komekon, komünizm. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Bu da sınavda gelebilecek önemli ve güzel bir soru arkadaşlar. 15. sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Amerikan yönetimini ulusal ve uluslararası siyasette zor durumda bırakan İrangate skandalı aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortaya çıkmasının bir sonucudur diye sormuş arkadaşlar. ABD Büyükelçiliği'nin İranlı öğrenciler tarafından işgal edilmesinin, ABD'nin İran-Irak Savaşı sırasında İsrail aracılığıyla İran'a silah satmasının, ABD'nin İran hava sahasını kullanarak Sovyet topraklarını gözetlemesinin, Denizli Hümeyni döneminde ABD'nin İran petrollerini yüksek fiyatla satın almasının, E şıkkı ABD'nin İran'daki nükleer silahlanma çalışmaları.
Destek burası yarıda kalmış. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı. ABD'nin İran-Irak savaşında İsrail aracılığıyla İran'a silah satması, İran-Gate skandalı. Bu da önemli bir soru arkadaşlar. 16. sorumuz. Bu da güzel bir soru. ENIAC adı verilen ve ilk örneği 2. Dünya Savaşı yıllarında geliştirilerek insan yaşamını hemen her alanda etkileyen teknolojik icadın Türkçe adı. İlk bilgisayar arkadaşlar ENIAC. Cevabımız bilgisayar. 17. soru. İlk Türk Devletleri konusunun işlendiği derste Erhan öğretmen öğrencilere şu bilgileri vermiştir. Kırgızların saldırısı üzerine Ötüken'i terk edip güneye göçtüler. Bögü Kağan döneminde Maniheizm dinini kabul ettiler. Matbaanın Avrupa'ya gidişinde rol oynadılar. Buna göre Erhan öğretmen öğrencilerine aşağıdaki Türk devletlerinin hangisi hakkında bilgi vermiştir? Cevabımız arkadaşlar Uygurlar. Burada bilmemiz gereken bilgilerden Uygurlar Maniheizmi kimin döneminde kabul ediyorlar? Bögü Kağan döneminde arkadaşlar. Bu da soru olarak daha önce gelmişti. Bunu da bilelim arkadaşlar. Cevabımız Uygurlar. Görüyorsunuz buradaki maddelerden de bir soru gelebiliyor arkadaşlar. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin devlet yönetiminde tecrübe kazanmalarını engellediği savunulabilir diyor. İltizam sisteminin yürürlükten kaldırılması, kapı kullarının sayısının artması, vilayet nizamnamesinin yayımlanması, tahta çıkmada ekberiyet usulüne geçilmesi, Divan-ı Hümayun'un etkisinin azalması. Cevabımız arkadaşlar tahta çıkmada ekberiyet usulüne geçilmesi arkadaşlar. Ekber ve Erşat sistemi kimin döneminde geliyordu arkadaşlar? 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşat sistemine geçiliyor. Ekber ve Erşet neydi? Tahtta en büyük, en yaşlı kişinin çıkması usulü arkadaşlar. 19. sorumuz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Ortodoks tebaanın eğitim ve ibadet işlerinde Ortodoks patriğine yetkiler vermiş olmakla birlikte seçilen patriğin atama yetkisini kendisi üstlenmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in bu uygulamadaki amacını aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar şıklara bakalım. A. Bütün Hristiyanlar arasındaki birliği sağlamak değil.
B. Merkezi otoriteyi korumak. Evet. Merkezi otoriteyi korumak amacıyla bu uygulamayı yapıyor. C. Ülke içerisinde hukuk birliği sağlamak değil. D. Patrik seçiminde baskıyı engellemek değil. Papa ile ilişkiler kurmak zaten değil. Cevabımız arkadaşlar merkezi otoriteyi korumak ve B seçeneği arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. 20. sorumuz. İkinci Viyana kuşatması sırasında Osmanlı ordusunun kumandanı olup kuşatmanın başarısız olmasından dolayı idam edilen Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa arkadaşlar. Bu da çıkmış bir sınav sorusu arkadaşlar. Sınavda gelmişti. 21. soru. 3. Selim döneminde yapılan yeniliklerde aşağıdaki devletlerden hangisi daha çok örnek alınmıştır diye sormuş arkadaşlar. Bu güzel bir soru. Cevabımız arkadaşlar o dönem daha çok Fransa örnek alınıyor arkadaşlar. Ve 22. soru. Aşağıdakilerden hangisi Kırım Savaşı sonrasında yapılan Paris Kongresi ve Paris Antlaşması'nın siyasi sonuçları arasında yer alır diye sormuş arkadaşlar. Paris Kongresi ve Paris Antlaşması'nın siyasi sonuçlarından biri neydi arkadaşlar? A şıkkında direkt vermiş. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılıyor ve Avrupa hukukundan yararlanması kabul ediliyor arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. 23. soru. Osmanlı Devleti'nde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin hükümeti ele geçirmesini sağlayan Bab-ı Ali baskını aşağıdaki savaşların hangi sırasında gerçekleşmiştir diye sormuş arkadaşlar. Bunu daha önce gelmişti arkadaşlar. Bab-ı Ali baskını hangi savaş sırasında gerçekleşmiştir diye sorduk biz de. Arkadaşlar Bab-ı Ali baskını 1. Balkan Savaşı sırasında gerçekleşmiştir arkadaşlar. 2. Balkan Savaşı'nı karıştırmayalım. 24. sorumuz. Mondros Mütarekesi'nden sonra kurulan cemiyetlerden hangilerinin milli mücadelede Türk ulusunun çıkarlarını savunduğu söylenebilir diye sormuş arkadaşlar. Mavri Mira Cemiyeti arkadaşlar Türk ulusunun değil Yunanlıların çıkarlarını koruyan bir cemiyet. Kilikyalılar arkadaşlar Antakya civarında kurulmuştu. İsminden hani zararlı bir cemiyet gibi gelebilir ama yararlı bir cemiyet. Türk ulusunun çıkarlarını savunan bir cemiyet. Reddi Hak Cemiyeti yine Türk ulusunun çıkarlarını savunan bir cemiyet. Yararlı cemiyetlerden cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. 25. soru.
Erzurum Kongresi'nde manda ve himayenin kabul edilemeyeceği kararı alınmışken Sivas Kongresi'nde konunun yeniden gündeme gelmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bu da önemli ve güzel bir soru. A seçeneğine bakalım. Erzurum Kongresi sonrasında toplumda manda düşüncesini benimseyenlerin giderek artması ve İstanbul'dan kongreye katılan bazı temsilcilerin manda idaresini tek kurtuluş çaresi olarak görmeleri, C. Sivas halkının manda konusunda yoğun talebinin bulunması, D seçeneği milli mücadeleye olan inancın zayıflaması, E. Mandanın kabul edilmesi konusundaki dış baskıların artması. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği, İstanbul'dan kongreye katılan bazı temsilcilerin manda idaresini tek kurtuluş çaresi olarak görmeleri nedeniyle arkadaşlar Sivas Kongresi'nde manda ve himayenin kabul edilemeyeceği tekrar gündeme gelmiştir arkadaşlar. 26. sorumuz. Anlaşma devletlerinin Türk ordusunun 1. Yunan Savaşı'nı kazanması üzerine Londra Konferansı'nı toplamak istemelerinin nedeni arkadaşlar. Şıklara bakalım. Yunan ordusunu Anadolu'dan çıkarmak. Hayır, niye çıkarmak istesinler? Ve Sevr Anlaşması'nı küçük değişikliklerle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Londra Konferansı'nda arkadaşlar Türkiye'yi kim temsil ediyor? Bekir Sami Bey temsil ediyor. Soru olarak gelmişti. Bekir Sami Bey arkadaşlar Londra Konferansı'ndan sonra yerine kim geliyor arkadaşlar? Yusuf Kemal Tengirşenk geliyor arkadaşlar. Bu da soru olarak gelmişti. Cevabımız B seçeneği. 27. sorumuz Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun milli mücadele döneminde aydın halk ilişkisini anlatan eseri Yaban arkadaşlar. Bu da önemli bir soru. 28. sorumuz 29 Ekim 1933'te Ankara'da okuduğu 10. yıl nutkunda az zamanda çok ve büyük işler yaptık diyen Atatürk bu işlerin en büyüğü olarak aşağıdakilerden hangisini göstermiştir? Şıklara baktığımızda Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması, Lozan Antlaşması'nın imzalanması, Harf İnkılabı'nın yapılması, Medeni Kanun'un çıkarılması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması. Tabii ki en büyük iş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği.
29. soru. 1978 yılında Atatürk'ün doğumunun 100. yılı olan 1981 yılının tüm üye ülkelerde kutlanması kararını alan ve onun barışseverliğini ödüllendiren uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu da çok çok önemli bir soru arkadaşlar. Cevabımız UNESCO arkadaşlar. 30. soru. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı sonucu kurulan Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyelerden biri değildir diye sormuş arkadaşlar. 5 daimi üyenin veto etme hakkı vardı arkadaşlar. 5 daimi üye kimdi arkadaşlar? İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, ABD ve Çin arkadaşlar. Burada Japonya'yı vermiş. Daimi üyelerden biri değildir diye sormuştu. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Japonya daimi üyelerden biri değil. Çin onun yerine cevaplarda olacaktı. 31. soru. Bu da güzel bir soru. Basmacı hareketi ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Rusya'da Bolşevizmi yaymayı amaçlar. Türkistan'da ortaya çıkan bağımsızlık mücadelesidir. Evet arkadaşlar, basmacı hareketi Türkistan'da ortaya çıkan bir bağımsızlık mücadelesidir. Enver Paşa da buna katılmıştır arkadaşlar. Katıldığı bir harekettir. Rusya'da Bolşevizmi yaymayı amaçlar demişti. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3. 32. soru. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı sırasında ülkelerine yön veren liderlerden biri değildir diye sormuş. Adolf Hitler Almanya'nın, Mussolini İtalya'nın, Winston Churchill İngiltere'nin ve Stalin de Rusya'nın liderlerinden biri. Ama Kennedy arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nda Almanya'nın, 2. Dünya Savaşı'nda Amerika'nın başında değildi arkadaşlar. 33. soru. Bu gelişmelerin ortaya çıkmasına neden olan durum aşağıdakilerden hangisidir diyor sormuş arkadaşlar. ABD'nin Truman Doktrini çerçevesinde Türkiye ve Yunanistan'a askeri ve ekonomik destek sağlaması, ABD'nin Marshall Planı çerçevesinde Batı Avrupa ülkelerine ekonomik yardımda bulunması. Arkadaşlar bunlar ABD'nin 1946 sonrasında SSCB'ye karşı kuşatma politikası uygulamasından dolayı bu uygulamaları yaptı arkadaşlar. Bu kuşatma politikası arkadaşlar önemli, sınavda gelebilir. Çevreleme politikası.
34. ve son sorumuz arkadaşlar. 28 Şubat 1953'te Türkiye, Yugoslavya ve Yunanistan arasında dostluk ve işbirliği anlaşması imzalanarak Balkan Paktı kurulmuştur. Arkadaşlar Balkan Antantı ile bunu karıştırmayalım. Balkan Paktı'nda kimler var? Türkiye, Yugoslavya ve Yunanistan var. Balkan Antantı ile karıştırmayalım arkadaşlar. Bu anlaşmadan sonra bu üç devlet arasında ilişkiler daha da gelişmiş. 9 Ağustos 1954'te siyasi işbirliği ve karşılıklı yardım anlaşması imzalanarak Üçlü Balkan İttifakı kurulmuştur. Ancak bu ittifak uzun süreli olmamıştır. Bu ittifakın uzun süreli olmamasında aşağıdaki gelişmelerden hangisi etkili olmuştur? Bu da arkadaşlar beklediğim güzel bir soru. Varşova Paktı'nın kurulması değil, Türkiye'nin Kore Savaşı'na girmesi değil. Kıbrıs nedeniyle arkadaşlar Türk-Yunan ilişkilerinin bozulması nedeniyle arkadaşlar Balkan Paktı bozuluyor arkadaşlar. NATO üye olması değil, zaten Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla alakası yok. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. 34 tane arkadaşlar güzel sorulara değindik. Umarım sizin için arkadaşlar faydalı olmuştur. Destek olmak için arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.